Bu hangi renk kızım?
Yeşil.
Yeşil, evet. Bu hangi renk Hira?
Ma.
Mavi. Hangi renk?
Mami.
Aferin sana, çak. Bu hangi renk Hira?
D.
Hangi renk? Sarı. Hangi renk Hira bu?
D.
Sarı. Sarı. Hangi renk Hira?
D.
Sarı. Aferin benim kızıma. Bu hangi renk?
D.
Kırmızı. Şimdi bana buradan sarıyı verir misin Hira? Sarı, sarı. Sa- Bak buradan. Hangisi sarı bunları? Sarıyı bana verir misin? Sarı. Sarı.
Yeşil.
Evet, o yeşil.
Baka.
O hangi renk?
Baka.
Sarı.
Ma.
Sarıyı bana ver. Sarıyı bana ver. Sarıyı. Aferin benim kızıma. Yeşil. Yeşili bana verir misin Hira? Evet. Teşekkür ederim. Kırmızıyı bana verir misin? Aferin sana. Mavi. Bravo. Alkış.